Leke açıcı yoğurt suyu maskesi. 2 yemek kaşığı yoğurt suyunu alıp diğer boş kaseme aktarıyorum. Üzerine 1 tatlı kaşığı da pirinç unu ekliyorum ve karıştırıyorum arkadaşlar. Doğal bir peeling etkisi yaratan yoğurt suyu cilde sürüldüğünde akne ve sivilceleri geçiriyor. Lekeleri yok ediyor ve kırışıklıkları da geçirerek sizi daha genç gösteriyor. Yoğurt suyu cilde aydınlık bir görünüm verir, cildi beyazlatır, ciltteki kahverengi lekelerden kurtulmanızı sağlar. Cilt yaralarını iyileştirir, ciltteki siyah noktaları temizler. Çok az daha yoğurt suyundan ekleyerek maskemin kıvam almasını sağladım arkadaşlar. Siz de koyuluğuna bakarak yoğurt suyundan ekleme yapabilirsiniz. Son olarak üzerine 3 damla E vitamini ekliyorum arkadaşlar. Maskemiz hazır olduktan sonra artık yüzünüze sürebilirsiniz. Akşamları temiz cildinize kalın tabaka halinde aşağıdan yukarıya doğru masaj yaparak yüzünüze sürün. 20 dakika beklettikten sonra ardından ılık suyla yıkayabilirsiniz. Haftada 3 kez uygulayabilirsiniz. Bu maskeyle çillerden ve koyu lekelerden, özellikle güneş lekelerinden kurtulmanız mümkün arkadaşlar. Bugünlük tarifimin sonuna geldim. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.